They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supercell'in bildiğiniz gibi bize hazırladığı bir etkinlik var. 10 tane mega kutu veya 60 tane star hediyesi seçim arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ki iki ödülü tamamladık ve üçüncü ödülde bakın bir dakika 7 tane mega kutu veya 40, 42 tane star hediyesi. Peki ben bunu size neden söylüyorum? Arkadaşlar ilk önce dediğimi yapın ve bakın Supercell'in son açıklamasında söyledi ki eğer bakın burada olan notlar eğer 50'ye 50 olursa iki tane ödülün ikisini de verecekler. 42 tane star hediyesi ve 7 tane mega kutu. İkisini de alacağız arkadaşlar. Eğer 50'ye 50 verecekler. Bu arada bir tane de açıklama yaptılar ki veya mega kutu 49, star hediyesi 51 olursa da vereceğiz. Yani mega kutu aynı anda mega kutu 51, star hediyesi 49 olsa da verecekler arkadaşlar. Bu arada bunu söylüyorum ki star hediyesine girin, oy verin. 50'de 50 yapınca bekleyin. Çünkü geçerseniz vermeyebilirler. Ama 51'e 49 olursa da verecekler. 52 yapmayın ama. Konumuz bu arkadaşlar. Bu arada bunları da kasmayı unutmayın. Alaşağı kasmalıyız. Bugünlük bu kadar da video burada biter. Ben kaçtım. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bay.